Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Yüzyıllardır alternatif tıpta kullanılan zeytinyağı şimdi de limon ile karıştırılıp kullanılmaya uzmanlar tarafından önerilmeye başlandı. Amerika'da yapılan bir araştırma sonucunda zeytinyağının vücuttaki tüm toksinleri kısa sürede atabildiği tespit edilmiştir. Bilim insanları bu kadar güçlü bir besin kaynağının sitrik asit bakımından zengin olan limon ile karıştırıldığında ortaya daha güçlü bir doğal ilacın çıktığını onayladılar. Limon vücudumuzda temizlik yaparken zeytinyağı ise hücrelerin hızla yenilenmesini destekliyor. Zeytinyağı ve limon antioksidanlar açısından zengin besinlerdir. Antioksidanlar vücudu serbest radikallerden koruyarak hücresel hasarı azaltabilir ve birçok hastalığa karşı koruma sağlayabilir. Bu karışım düzenli olarak aç karnına tüketildiğinde karaciğerdeki zehrin atılmasına yardımcı olduğu gibi sindirim sistemini de temizliyor. Mide asidini dengeliyor, en önemlisi bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Zeytinyağı kalp sağlığı için faydalı olan doymamış yağ asitleri içerir. Limon ise kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilecek pektin ve C vitamini açısından zengindir. Yani kalp ve damar hastalıkları üzerinde olumlu etkileri vardır. Vücuttaki iltihabı azaltmaya etkilidir. Kanser riskini azaltabilir, kan şekerini dengeler. Ayrıca bu karışım tokluk hissini arttırabilir ve metabolizmayı hızlandırarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Sindirim sistemini çalıştırır, kabızlığa iyi gelir. Ağız ve diş sağlığını korumak için gargara olarak da kullanılabilir. Eklem ve kas ağrılarını rahatlatır. Zeytinyağı ve limon karışımı stres ve anksiyete ile mücadelede olumlu etkiler gösterir. Limonun ferahlatıcı kokusu ve zeytinyağının rahatlatıcı etkisi zihni sakinleştirir ve stres seviyesini azaltır. Zeytinyağı nemlendirici özelliklere sahiptir ve cildi beslerken limon ise cilt tonunu dengeleyebilir ve cilt lekelerini azaltabilir. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.